T V'de ekranlara damgasını vuran Yalı Çapkını dizisinde Afra Saraçoğlu'nun oynadığı Seyran'ın dizideki akıbeti sızdırıldı. Ferit ile çalkantılı bir aşk süreci yaşayan ve geleceğe belirsizliğini koruyan Seyran'ı dizideki çok kötü bir son bekliyor. Öyle ki senaryoyu sızdıranlar televizyon tarihinin en çok ağlatan sahnelerine hazırlıklı olmamızı gerektiğini dahi yazdı. Sosyal medyada sızdırılan senaryoya göre Seyran ve İfakat büyük bir tartışma yaşayacak. Tartışma esnasında merdiven başında dengesini kaybeden Seyran düşüp felç kalacak. Bu süreçte Ferit ise eşini terk edip gidecek. Seyran'ın yanında ise Yusuf kalacak arkadaşlar. Bu bilgilerle sizlerin karşınıza geldim. Sizler de neler düşünüyorsunuz yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Kanalımıza da hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.